Ve doksan dakika başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Emre. Emre rakibinden sıyrıldı. Hakem avantajı bıraktı. Derinlemesine Subasic hamle yaptı. Subasic. Ama o bölgede hamle yapıyor. Şimdi Landel baskı yaptı. Topu kazanırsa bir ani atak şansı yakalayabilir ve bu şansı yakalıyor Orduspor takımı. Bir anda üçe üç yakalandı. Denizlispor savunmada. Pas Anıl'ın olduğu yere, gol pozisyonu var. Anıl vurdu, dışarı attı. Anıl'ın şutu maçın en net fırsatı diyebiliriz bu pozisyon için. Sağ kanatta Ömer var. Onun koşu yoluna. Offside yok. Ömer ceza alanına baktı. Yaptı ortasını, kaleci çıktı. Tehlike var. Son anda müdahale. Mustafa Keşir'den önce müdahale. Şimdi Subasic kafayla indirdi. Sağ kanada doğru. Etkili olma şansı Orduspor'un. Ziya ceza alana sokuldu. Yaptı ortasını. Uzak nokta Emre. Göğsüyle kontrol etti. Landel pas bekliyor. Emre şimdi sağ kanada doğru. Tehlike var. Gol pozisyonu. Yerden bir vuruş. Son dokunuş. Landel ama ağlara gitmedi top. Bir orta hazırlığı daha. Bu kez de Ömer çevirdi. Ferhat bir kez daha. Tehlike var. Subasic gol pozisyonu. Kafa! Ve top ağlara gitti. Gol oldu. Subasic. kırk birinci dakika. Büyük hata Denizlispor savunmasında ve öne geçiyor bu golle Orduspor. Subasic açı dar olmasına rağmen kafayla böyle topu ağlara gönderiyor. Orduspor'dan beş oyuncu var. Orta kale alana, kaleye doğru dışarıya. Anıl. Uzun mesafeli pas. Offside yok. Ziya kontrol etti. Ceza alana bakıyor. Yerden son anda müdahale. Anıl pas bekliyor. Ceza alanı için Landel. Karambol anı bir yerden top ağlarda gol. iki sıfır oldu. Orduspor farkı ikiye yükseltiyor. Çok ilginç bir gol Emre Aygün. Tam pozisyon bitiyor derken bir dokunuş topa ve iki sıfır oldu. Emre'nin golüyle. Serdar geriye. Tek toplarla çıkma düşüncesi yine kazanıyor Orduspor. Landel faul. Michel Landel yerde. Orta geldi. Bir kafa gol. üç sıfır. Yine iyi zamanlama ve üç sıfır oldu Subasic. yetmiş beşinci dakika.
Subasic kendisinin ikinci takımının üçüncü golünü attı ve maç bitti değerli seyirciler. Orduspor üç puanı üç golle alıyor ve rakibi Tekden Denizlispor'u bir sıfır yeniyor. Subasic'in iki ve Emre Aygün'ün attığı gollerle.